Günaydın.
Helsinki'den herkese günaydın. Ee, biz dün gece çok geç saatte geldik. Böyle iki buçuk üç sularına falan anca gelebildik buraya. Ee, biraz da yeri bulma, işte adresi bulma falan bizi biraz uğraştırdı.
Yaklaşık bir iki saat yürüdük değil mi?
Bayağı bir yürüdük. Yani bir saate yakın bizi sağ olsun navigasyon saçma sapan bir yere attı. Daha doğrusu biz doğru yazmamıza rağmen bizi diğer şubesine attı. Biz bir iki kilometrede tersi yürüdük. Döndük bir kilometre bir daha yürüyüp bir daha geldik. Ama günün sonunda bulduk. Yani yatakta yatmamışız, ölmüşüz resmen. Sabah bir de dandun kapıyı açıldı. Bir anda içeri girdiler böyle filtre değiştireceğiz diye. Öyle bir şok içinde uyandık. Adama bir şey bile diyemedim. Normal şartlarda biliyorsunuz yani bir Türk'ün evine böyle dalıp girilmez. Ama ben ağzımı açıp hiçbir şey diyemedim. Kilitlendim kaldım. Dandun girdi içeri, filtre değiştireceğim dedi. Özür dilerim dedi. Teşekkür ederim. Çıktı. Çok hızlı oldu. Nasıl oldu anlamadım yani. <laughs> Öyle. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Ee, Helsinki'de ne yenir ne yenmez bilmiyoruz kahvaltıda ama genelde bunlar kahve kruvasan yapıyor. Bir kahve <laughs> kruvasan yaparız. Ee, bir de dünden yapmamız gereken işlerimiz var.
Kendimize göre.
Ondan sonra da şehri turlayacağız. Gene e, yirmi tane rota çıkarttım ama e, bunun on iki tanesi falan böyle yüksek ücretli. Bir yedi sekiz tane böyle şehrin güzel görünmesi gereken yerleri var. Ondan sonra da zaten el ele kaybolacağız şehirde.
Evet.
Güzel bir gezi olacak bizim için. En büyük tutunduğumuz dal e, gecenin çok geç batması. Yani gün batmıyor bir türlü burada.
on bir on iki gibi.
O yüzden hava aydınlık sürekli. Biz de böyle yaya yaya gezeceğiz bakalım. Kafeye geçtik hemen, e, bir kahve bir de kahvaltı yaptık. Güzel. Biraz pahalı ama çok güzel yani şey. Ürünler, o hamur işleri falan çok güzel. Yiyoruz burada. <laughs> Yalan yok. Sonra çıkartacağız bunların hepsinin acısını döndüğümüzde ama e, güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi rotalarımızı gezmeye başlayacağız. Şimdi Finlandiya hakkındaki yorumlarım. Helsinki hakkındaki yorumlarım. Finlandiya demeyeyim de. Birincisi Oslo'dan bence daha büyük.
Dur.
Ee,
Hepsinden önemlisi daha sıcak.
evet. ikincisi daha sıcak. Üçüncüsü e, bana daha samimi, daha e, içten geldi böyle insanlar. Ve burada da çok <laughs> göçmen var. Yani sarı ırkın dışındaki diğer ırk da çok baskın burada. Bu arada şuradan ineceğiz bir şey. Ben beğendim yani. Bana iki seçenek arasında kalsam kesinlikle şeyi seçerim. E, Helsinki'yi seçerim. Benim tercihim. Ama bilmiyorum tabii yaşam nasıl burada bilmiyorum. Benimki tamamen sadece e, bir günlük gezi çerçevesinde söylediğim şeyler. Sen ne düşünüyorsun?
Ben en başından öyle düşünüyordum.
Şimdi bakalım sonraki durağı belki daha çok seveceğiz. Onu bilmiyorum ama şimdilik e, bu üçünden favorimiz Helsinki olsun.
Evet.
Çok iyi ya. Eleman ultra lüks arabasının içine oturmuş. E, kulaklık takmış. Yüksek sesle müzik dinliyor. Ona eşlik ediyor. Biz yanından geçene kadar adamın söylediği şarkıyı bile duymuyorduk. Kimseye zarar vermeden mükemmel bir kafa yaşıyordu yani. Bizde hani akşam tofaşçılar çıkıyor ya, onları kulaklıklı olarak hayal edin. Adam bunu yapıyor vallahi, helal olsun. <laughs> Gel geçelim bir şey. Adamı takdir ettim ya. Kimseyi rahatsız etmeden çok güzel şey yapıyor. Ha, burası da şey gibi. E, buranın barlar sokağı gibi bir yer. Burada birkaç tane e, bar var. Akşam biraz hareketliydi buralar. Gece gelirken gördük. Biz bir de gece burada bir günah işledik. O kadar, o kadar açtık ki burada e, hep insanlara tavsiye etmediğimiz o hazır gıdalardan <laughs> tükettik.
Söyleme. <laughs> Ay. Ama her yer kapalıydı.
Benim gibi kilo hızla kilo verme evresinde olan bir adam. Yani nasıl yaptım bunu hala onu düşünüyorum ama acımdan ölüyordum yemin ederim.
Hiç pişman değilim.
Sabahtan beri hiçbir şey yememiştim. <laughs> Gece saat iki buçuk gibi onu bulduk ve yani yerken kendimden geçtim, yalan yok. Yedikten sonraki pişmanlığı hatırlıyorum ama <laughs> kendimden geçtim yerken. Birinci durağımız olan Esplanade Park'tan başlıyoruz. Ee, burası için özellikle güneşli havada e, gezerseniz daha güzel olur demişler. Uzunlamasına yapılmış bir park. İçinden yürüyün diyorlar. Kuş seslerine e, kendinizi bırakın diyorlar. Çok fazla kuş sesi geliyor diyorlar. E, bir de yeşilin e, şey tonu.
Bayağı kalabalık şu an ama.
İnsanlar da kaldırımdan ziyade daha çok burada yürümeyi tercih ediyor. Biz de yavaş yavaş oradan yürüyerek e, rotalarımıza geçmeye başlıyoruz. Esplanade Park'ı unutmayın. Ve parkın sol tarafında da bir tane e, şair, buranın e, şairlerinden bir tanesinin heykeli, onu tasvir eden bir tane heykel, heykel varmış. Onu da göreceğiz. Daha sonunda değil, sanki başında gibi. Belki biz sonundayız şu anda, <laughs> onu bilmiyorum ama. Ama şey, e, güzel bir alan yani. E, oturma için, ya işte bizim gibi uygun fiyata gezmek istiyorsanız, parayı sadece bileti harcamak e, ve e, kalmak için harcamak istiyorsanız kahvenizi e, termosunuza koyun, bu parklara gelin. Böyle alan çok fazla. E, Avrupa'nın her yerinde, hemen hemen her yerinde çok fazla park var. Ve gerçekten dinlenmek için muazzam alanlar. Yine park alanının sağında solunda cadde kısımlarında e, şey var. Mağazalar var. E, o mağazalardan dilediğinizce alışveriş yapmak isteyenler için.
Ee, güzel mağazalar. Şöyle söyleyeyim, ben burada bir tane elektronik malzeme arıyordum. Küçük bir parça. Ee, Oslo'da e, Türkiye'de aldığımın yarı fiyatına buldum, öyle diyeyim. Yani basit bir parça, öyle çok pahalı bir şey değil zaten Türkiye'de de yine. Ama burada yarı fiyatına buldum. Türkiye'de bulamıyorduk. Yani gelmesi bekleniyordu işte stoklar tükendiği için. Mesela burada yarı fiyatını alıyorsunuz. O yüzden e, buradan alışveriş de yapmak isteyebilirsiniz bütçenize göre. Yine dediğim gibi parkın sağında solunda böyle mağazalar var, restoranlar var ve insanlar dinlenmek için banklarda oturmuş, keyif yapıyorlar. Şu an ne istedi biliyor musun? Termosumuz yanında, içinde kahve olsaydı diye çok istedim, yemin ediyorum. Ee, sıradaki durağımız e, Market Square dedikleri market meydanı var. Burada böyle küçük küçük çadırlar, festival alanları gibi hani böyle çadırlar, e, bir şeyler kurulmuş. Market alanı var. Yeme içme bir sürü şey var. Orayı göreceğiz. Burayı da mutlaka görün diye yazmışlar. Ee, biz bir de böyle yerleri çok seviyoruz ya. Yalan yok. Baltık ülkelerinde de şeyde de böyle Noel pazarları olsun. Bu e, market alanları, market palaslar olsun. Çok güzel oluyor. Çok seviyoruz. Hem de e, mesela bir şeyler yemek isterseniz, atıştırmak isterseniz buralar genelde çok ideal oluyor burası için. Abim hamsi tava yiyordu, gördün mü?
Hamsi değil.
<laughs> Hamsi tava, hamsi tava yiyordu. Neyse.
<laughs> Hasan.
Fish and chips yapıyorlar ya.
Evet.
Market alanına geldik. Ee, meyve sebze reyonu var. Yalnız kirazın kilosu on iki euro. on iki euro Osmanlı'ya vurunca ne yapıyor? beş yüz altı yüz lira falan yapıyor ya. Çok pahalı ya.
Evet.
Bunu Oslo'da da gördük. Burada da mesela gördük. İnsanlar mesela hep dışarı çıkmışlar eğlenirken bir grup var sürekli koşuyor.
Evet.
Ee, ve şey sırılsıklam şekildeler. Muhtemelen bunlar uzun süredir koşuyorlar. Yani sporu seven bir yer ya. Bir de insanlar genelde fit ya. Böyle kilolu insan çok az. Genelde fit insan çok fazla yani. Yaşlıları çok genç. E, gerçekten şey çok önemli.
Evet.
Hani diyorlar ya e, stres insanın ömründen yer diye. Yemin ederim var ya biz iyi direniyoruz dünyaya. Karşımda bir tane bina var. Çok güzel. Demin de çektim orayı zaten. Çok güzel bir bina gözüküyor diye. Oraya doğru geçiyoruz artık. Orada ee, sonra bakacağız bir sonraki durağımız neresi diye. Ama bugün bu Market Palace'ta çok vakit geçecekmişiz gibi bir izlenim var içimde. Biz Türk'üz. Biz çarşı pazar çocuğuyuz ya. Seviyoruz çarşı pazar gördüğümüzde. Çarşı pazar geziyoruz işte. Karavanla gelenler var. Çok iyi ya. Adam hayallerimizi yaşayan insanlar var ya.
Belki bir gün biz de geliriz.
İnşallah.
Neden olmasın? Ömrümüz yeterse hayaller çok.
Ya gezme işi vakit, nakit ve sağlığa bakıyor. Bizim bir hayalimiz var. Ee, vakit kısmını çözebiliriz. Sağlık kısmını Allah'tan dua ederek çözebiliriz. Ama nakit kısmını çözmek için çok çalışmamız lazım.
Evet.
O yüzden bir gün inşallah bu dünyayı bugüne kadar gezdiğimiz yerleri artı gezebileceğimiz tüm yerleri e, karavanla gezmeyi çok istiyoruz. E, bu gördüğümüz binanın ismi Uspenski Katedrali. Bu bizim rotamızda vardı zaten ama e, onun bura olduğunu <laughs> bilmiyorduk. Şuradan bir daha göstermek istiyorum. Çok güzel manzarası var. Bir de oradan şehrin bir kısmını görebiliyorsunuz. Şöyle çıktığınız zaman, ya bunu da görün. Benim çok hoşuma gitti bunu. Dıştan gördük zaten, içine giremiyoruz da. Ee, burayı da görebilirsiniz. Güzel. Helsinki Katedrali'ne doğru geçiyoruz. Ee, Orayı göreceğiz. Ondan sonra bir sonraki rotamıza geçeceğiz. Ama ondan önce de birazcık dinlenip bir kahve molası veririz, değil mi?
Evet, dalmışız.
Evet.
<laughs>
Norveç'te tanıştığımız bir Türk bize şey dedi. Bu bölgelerde de çeşme sularını içebilirsiniz. Rahat olun. E, pet şişeyle satılan sudan çok çok daha kaliteli su dedi. O yüzden su almıyoruz hiç. Şişelerinizi doldurun doldurun gezin.
Gayet de lezzetliydi.
Aynen öyle. Doldurun doldurun şişelerinizi gezin.
Dün kana kana içtim ben.
Bir şey diyeyim mi? Biz dün buradan geçtik ha.
Evet.
Şimdi hatırladım. Çocuğun biri şuradaki parka daldı.
Evet.
Aradan yürüdü. Dedim ki çocuktaki cesarete bak dedim. Gece yarısı Türkiye'de olsa köpek möpek dalar bir şey olur. Park öyle bir yerdir diye düşünüyordum.
Öyle değilmiş ama, değil mi?
Hemen e, bu Helsinki Katedrali de e, diğer gezdiğimiz e, katedralin ismini unuttum. <laughs> Katedralin hemen yaklaşık bir yüz yüz elli metre ötesinde, yürüme mesafesinde zaten. Hemen gidip oraya ulaşabilirsiniz. E, oranın zaten birkaç tane şey orada. Görmeniz gereken birkaç yer orada olduğu için çok rahat ulaşabilirsiniz ve tek seferde iki üç noktayı görmüş olursunuz. E, binada bir tadilat olduğu için binanın <laughs> yapılmış ya da yapılacak olan şeklini şey yapmışlar. E, bu dışına kaplamışlar. Bu şekilde olacak der gibi. Dün akşam da e, biz buradan yürüdük zaten gelirken. Şey gördük hatta sabahleyin dedik buraya gelirsek e, karşısında küçük böyle kafe gibi yerler var. Oralarda bir şeyler içeriz, mola veririz diye tam da yerine denk geldik. Şöyle göstereyim. Burada çok güzel e, mini mini e, büfe şeklinde şeyler yapmışlar. Oturma alanları, işte çay, çay değil de kahve, dondurma, e, alkollü alkolsüz bir şeyler içebilmek için herkese göre e, birer dinlenme alanı yapmışlar. Çok güzel. Burayı zaten kesinlikle görün. Bir meydan burası, ana yer burası zaten. Ee, bir de şehir merkezinden ev tutmanın en güzel avantajı bu. Her yere yürüyerek gidiyorsunuz ve kendinize çok vakit ayırıyorsunuz. Toplu taşımayla çok vakit kaybetmiyorsunuz. Evet, Finlandiya'nın en güzel kızı da geldiğine göre biz gezmeye devam.
Evet.
Helsinki Katedrali'nin merdivenlerinden çıktığınızda, ki biz böyle çıktık. E, oturun merdivenlere, hatta mümkünse yanınıza içecek bir şeyler de alın. E, karşı tarafta e, Senate Meydanı dedikleri bu alan var. E, bu alanda bir tane abimizin heykeli var. Aşağıda iki üç tane daha savaşçısı gibi, koruyucu melekleri gibi bir şey var. Elinde kazma, küre, ateşi olan. Meydan şuradan başlıyor. Böyle Güzel, boş ve hoş bir meydan. Aslında diğer meydanlardan çok bir ayıran özelliği yok ama yani birkaç görmeniz gereken noktayı e, içinde barındırdığı için meydan e, güzellik veriyor ve özellikle dinlenme alanları, karşıdaki şu dinlenme alanları, burada bir şeyler yiyip içme alanları çok güzel olmuş. Aynı zamanda katedralin e, yüzünüzü döndüğünüzde sol tarafında da yine böyle e, gidebileceğiniz dondurmadır, kahvedir bir şeyler yiyip içebileceğiniz bir alan var. Orası da çok güzel. E, genel olarak güzel. Biz artık burada bir mola vereceğiz. Ondan sonra görmemiz gereken bir iki nokta daha kaldı. Ondan sonra da zaten muhtemelen şehrin sokaklarında kaybolmaya başlarız. Biraz dinlenir.
Evet.
Şu görüntüdeki abimiz e, az önce güneş kremlerini sürdü. Şu anda bildiğin güneşleniyor. Yani güneşi özümsüyor. Zaten güneş alnımızın çatına vuruyor şu anda burada. Bugünü en iyi değerlendiren adam olarak kendisini alkışlıyoruz. Ve gerçekten güneşin kıymeti ancak bu kadar güzel bilinebilir.
Jeesus, olet suurin, olet kirkkain, olet korkein. Jeesus, oi Jeesus, olet rakkain, olet tärkein. Jeesus, olet suurin, olet kirkkain, olet korkein. Jeesus, oi Jeesus, olet rakkain, olet tärkein.
İyi dinlendik. Yalan yok. Yani bir saatten fazla oturmuşuzdur rahat, çok rahatlıkla. Ee, yorulmuşuz bayağı. Bir de dün gecenin verdiği bir yorgunluk vardı. Onu da tam atamadık üzerimizde. İnşallah bugün atacağız. Ee, şimdi görmemiz gereken bir iki nokta vardı. Oraya doğru yola çıkıyoruz. Ee, bir tanesi bu e, bir parkın içinde metal heykeller varmış. Ee, Sibelius Parkı sanırsam ismi, tam hatırlamamakla birlikte. Ona gideceğiz. Ee, ondan sonra da e, dönüşünde bir Kamppi Katedrali var. Değişik bir şekli olan bir katedral. Onu göreceğiz. Günün sonunda da zaten şu anda e, yanından geçtiğimiz caddede e, orada bir mutlaka yürüyün demişler. Her şeyin bulunduğu bir cadde. E, burada da zaten akşama kadar buralardayız. Ondan sonra da zaten e, yavaş yavaş e, eve dönüş hazırlıkları, yeme içme. Bunlarla ilgileniriz muhtemelen.
Kafenin güzelliğine bak.
Kafeyi güzel süslemişler. Parka doğru giderken e, merkez tren istasyonunun oraya geldik. Açıkçası burada görebileceğiniz bence en güzel bina bu bina olabilir. Gerçekten mükemmel bir binası varmış bu merkez tren istasyonunun. E, burayı da gelin görün. Eğer trenle bir yere gitmiyorsanız hususi olarak gelip görebilirsiniz.
Helsinki yazısının önünde fotoğraf çekilirken e, tabii böyle biz elimizde kamerayı falan mikrofonları gören herkes bunlar fotoğraftan anlıyor deyip elimize tutuşturdular telefonları. Bol bol fotoğraf çektik milletin. Şimdi bir park var. Parkın içinden geçiyoruz. E, buralarda ben çok fark ettim. Yani adım başı bir park var ve gerçekten e, çok güzel öyle yürüyüş yolları yapmışlar. Bir de bugün o kadar tatlı bir gün ki böyle güneş tepeden vuruyor, sıcak, insanlar kendini sokağa atmış baksanıza. Yani şey, bizim İzmir Kordon'da gördüğümüz şeyleri şu an burada görüyoruz. İnsanlar kendine böyle çimenlikleri sermişler, dinleniyorlar. E, bu sıcak günleri değerlendiriyorlar, şeyi sıcak e, güneşli havaları daha doğrusu. Aha gördüm bak, burada güvercin beslemek yasaktır tabelası. Bunu arıyoruz sabahtan beri. Burada heykellerin üstüne çok fazla e, güvercin pislediği için ve ortalık gerçekten her gün temizlemek zorunda kaldıkları için şey yapmışlar. E, parklarda falan, meydanlarda falan güvercinleri beslemek yasak diye tabela asmışlar. Sibelius Parkı'na doğru e, giderken çok güzel bir yol keşfettik. E, böyle orman içi gibi aynı. E, göletin yan tarafından doğru gideceğiz. Biraz doğa manzarası eşliğinde gideceğiz. Ben çok beğendim. Yani daha başlangıcı bizi cezbetti. Daha devamını <laughs> bilmiyoruz nasıl olacak.
Et mitä?
Burası zaten Central Park diye geçiyormuş ya. Şurada tabelada yazıyor. Yani tabelayı okusak aslında daha çok hiç karnımız ağrımadan bu işi çözeceğiz. Adamlar şuraya Central Park'ın diye yazmışlar. Biz de bura ne bilmem ne, haritayı aç, oraya bak buraya bak, koşturuyoruz böyle. Herkes kendi halinde. Kimisi spor yapıyor, kimisi bisiklete spor olsun diye biniyor, kimisi oryantirikçi muhtemelen e, koşuyorlar. Çünkü ellerinde harita falan vardı, böyle cep telefonlarında harita harita bir şeyler bakıyorlardı. Kimisi scooter'a biniyor, bizim hala binemediğimiz, öğrenemediğimiz. Ondan sonra e, hobi olarak bisiklete binen var. Bir de böyle hani şey e, nasıl diyeyim, yarış bisikletlerine binip de geçen gruplar var. Çok mutlu insanlar ama genel ortak şeyleri şu. Hepsi gülümsüyor. Hepsi mutlu, yüzlerinden okunuyor.
Ya bu rotada şu şeyi de heykelleri görmeye gidelim mi gitmeyelim mi derken şu an iyi ki gitmişiz deyiz. Çünkü çok güzel bir parkın içinden geçiyoruz yani şu an.
Her zaman olduğu gibi <laughs> aynı cümleyi kuruyoruz.
Yani bu sefer artık şeye dönüyorlar. Bir yere gitmesek mi deyip orada kesin bir şey vardır deyip gidiyoruz. Genelde güzel bir şey çıkıyor ama en azından kaçırmamış oluruz. Bir daha gelir miyiz? İnşallah geliriz. Biz inşallah diyoruz ama ne zaman geliriz, nasıl geliriz onu bilmiyoruz işte.
Evet, görecek çok yer var.
Parkta ee, biraz dinlendik. Bir dondurma sırasına gittik. Dondurma yiyelim dedik. Arkadaş yarım saatte bir kişiye dondurma verdiler. Sanki aşağıda meyveleri yetiştiriyorlar. Ondan sonra onu bir dondurma haline getiriyorlar. Ondan sonra birinci sıradakine verip gönderiyorlar. Öyle bir sistem vardı. Vazgeçtik dondurma yemekten ama e, o metal heykeli gördükten sonra aşağı tarafa, deniz tarafına inip bir sahil yolu, yürüyüş yolu bulduk. Buradan da ana caddeye bağlıyor. O ana cadde de çok güzel. Ormanlık alan gibi böyle. Bir de oradan aşağı doğru yürüyelim istedik. Hani belki biz bir vasıtaya bineriz, <laughs> öyle gideriz falan diyorduk ama şu anda bu yol çok keyifli. Buradan yürümeye karar verdik. Yürüyerek devam edeceğiz. E, Kamppi mahallesi mi diyeyim, semti mi diyeyim, değişik bir yer. Burada bir Kamppi şapeli var. Değişik bir şekli var yani. Orayı da görün demişler. Bahsettiğimiz şapel de şu gemi gibi, kon, konik de değil, yani ters konik gibi duran değişik bir e, yapı. Burada zaten son göreceğimiz nokta burasıydı. E, burayı da e, abide ya da böyle anıt olarak veyahut da görülecek böyle cazibe yerleri olarak e, son noktamız oldu burası ve burayı da bitiriyoruz. Artık e, Finlandiya'da sokaklarda kaybolacağız. Bir de bir cadde var daha önce geçtiğimiz. Güzel bir cadde. Hareketin çok olduğu, insanların böyle yeme içme gibi bir sürü gezip sosyalleştiği, yediği içtiği yerlerin olduğu bir cadde. Oraya gideceğiz. Ee, burada bitiriyoruz artık.
Finlandiya'yı kesinlikle gezip görmeniz gereken bir yer. Ee, her noktasına yürüyerek gittik ve burada da çok kilometre yaptık. Kesinlikle size de tavsiye ettiğimiz bir yer. Market yerinde duruyorsa, eğer toplanmadıysa balık yemeye gideceğiz.
İnşallah.
Bir balık çorbası, bir somon balığı, bir de e, paella yemeyi düşünüyoruz.
Ne kadar enerjiksin.
Vallahi benim ayaklarım yorgun. Geri kalan her şey çok iyi. E, şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ondan sonra da e, biraz market alışverişi yapıp onları eve bırakıp dinlenir çıkarız bence.
Bence de.
Evet. Hadi gidelim.
High. We can make some honey, baby. Sweet is this world I see.
Bugün ayrılışımızı yapıyoruz. Bu şehre veda ediyoruz. Dün akşam saat yirmi iki küsür, yirmi üç küsürlerde ancak karardı hava. Ama biz geldik eve, bitkin düştük. <laughs> Yemeğimizi yedik. Ondan sonra çıkamadık bir daha dışarıya. Ee, yani çok adım yapmışız ya. Yaklaşık yirmi kilometreye yakın yol yürümüşüz. O yüzden bayağı bir yorulmuşuz. Dedik ki dinlenelim, gece çıkmayalım dışarıya. Zaten gece her yer kapalı olduğu için çok da anlamı olmuyor. Şimdi tren istasyonuna gidiyoruz. Bu şehre veda ediyoruz. Bir sonraki rotamıza geçiyoruz. Sonraki rotada görüşmek üzere.
Hoşçakal.